Bugünlerin en büyük güzelliği son on gün itikaf. Geçen bir programda bir örnek verdim. on dokuz yaşında Müslüman olan Avustralyalı bir sosyolog küçük çocuklarına itikaf çadır yapmış. Evinin salonunda bir çadır yapmış. İçini süslemiş, yıldızlar, seccadeler, Kur'an, rahle, onlara güzel tesbihler, efendim Kur'an meali, küçük boyama kitapları, peygamberimizin hayatını anlatan küçük böyle kitaplar. Çocuklara demiş ki canınız ne zaman isterse buraya girin ve burada kendiniz ve Rabbinizle baş başa kalın. Bu alan sizin. Ben de bunu anlattım. Yüzlerce Türkiye'nin dört bir tarafından resimler geldi. Allah razı olsun hocam. Ben de evimin bir köşesine çadır almış. Süslemiş, yıldızlar, balonlar, süsler, itikaf çadırları. Bak ne kadar güzel. Tamam çocuklara yapalım da ya bir de biz girelim itikafa. Tamam camide itikafa girmek şu an yasak. Erkekler için camide olması gerekiyor ama niyet önemli. Niyetini yap, evde bir köşeye gir ya. Cemal Şakar abi diyor ki gecenin sözü olsun. Seçilmiş yalnızlık insanı olgunlaştırır. İçine düşülen yalnızlık çürütücüdür. Yani senin kendinin seçtiği yalnızlık itikaf odur. Elini dünyada işini gücünü başbakan da olsan, efendim beş bin kişinin genel müdürü de olsan, fabrikanda binlerce insan da çalışsa elini eteğini çekiyorsun, çekler senetler her şey bir tarafa, bir tarafa çekiliyorsun. Telefonu bırakamıyorlar gerçi şimdi ama telefonları da bırakıyorsun değil mi? İtikafta bir camide bir köşede beş vakit namazını cemaatle kılıyorsun, Kur'an okuyorsun, siyer okuyorsun, hadis okuyorsun, tövbe ediyorsun. O geçen bir yılın muhasebesini yapıyorsun. Ne yaptım, ne ettim, nasıl bir insandım, hayatımda neler değişti, kimin kalbini kırdım, kimin hakkına, hukukuna riayet etmedim, eşimle, çocuklarımla gerçek bir eş olabildim mi, baba olabildim mi, hesap sorduğumuz bir itikaf. Ya gelin kardeşim işte itikafa girelim ya. İlla on gün girmemize gerek yok. Niyetten bir gün gir ya. Şöyle bir gün hanım sakın dokunma. Sahuru getir kapıya koy, iftarı getir koy. Bizim iki oğlan da girdi geçen. Efendim dediler ki sahuru kapıya getireceksiniz. Tamam oğlum dedim. Odanın birini kapattık. Baktım Kur'an okuyorlar. Efendim güzel zikirler, hasbihaller. Ya yapalım kardeşim. Seçelim yalnızlığı. Ama bugün insanlar niye sıkıntıda? İçine düşürmüş bir yalnızlık yaşıyorlar.